Bugün salı akşamüstü. Taksiciye teşekkür edemeyeceğim. Kızdı. Buraya kadar köpeklere mi bakmak için mi geliyorsun diye. Bugün salı akşamüstü çok teşekkür ediyorum. Murat İlgü Bey bizlere mama verdi. Ben de onu paketin içinde getirdim buraya kadar çuvalla. Bir de Semra Hanım da bize konserve vermişti. Tarçın ilk tadına baktı. Bir de masa getirdim anneye. Yere dökmeyeyim diye rahat rahat. Gelin bakayım arkadaşlar. Bu tarafa gelin hepiniz. Çok teşekkür ederim Murat Bey'e ve Semra Hanımefendi'ye. Mama ve konserveler için. Hadi gidelim öbür tarafa. Afiyet olsun Tarçın bakalım. Ye güzelce doyur karnını. Semra ablana teşekkür edersin. Bugün salı akşamüstü. Tarçın evimizin oraya kadar gelmiş. Gelme diyorum, korkuyorum belediyeciler şu bu görecek diye ama geliyor yani, alışkanlık yapıyor bugünlerde. Bir haftadır geliyor düzenli, beraber ormana gidiyoruz yürüyerek. Semra hanımefendiye de çok teşekkür ederim konserve için. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Bitirdin mi? Hadi bakalım yavaş yavaş gidelim şimdi. Pazartesi akşamüstü konserve mama getirdim. Annecik buralarda doğum yapmış. Gördüm. Şu toprağın içine yapmış. Bunları şimdi karşı yarın sabah erkenden gelip yaptığımız yuvanın içine götüreceğim. Toplam 11 tane yavru var burada. Genç bir anne, o yüzden çok fazla doğum yapmış. Olduğu yer açık. Tamam tamam gidiyorum tamam. Çok küçükler. Bu ikinci gün bitişi. Hadi gel anneciğim gel. Gidiyorum, konserveni ye mamanı ye sen gel.
Bugün salı akşamüstü arkadaşlarım beslemeye geldim. Taksiyle geldim bugün. Çok teşekkür ediyorum can dostu Murat Bey bizlere mama hediye etti. Semra hanımefendi de konserve verdi. Ben de onlardan bolca getirdim. Su getirdim. Su kabı getirdim. Bir de büyük bir masa getirdim. Yemek masası şeklinde. Onun üzerine mamaları koyacağım. Üzerine de konserveleri döküp anneye vermeyi düşünüyorum. Annenin olduğu ve daha sonra da anneyi biraz alıştıktan sonra da aşağı taşıyacağım. Şu an yağmur yok. Bu arkadaşlarla birlikte taşımalıyım ki anne orada yalnız kalırsa yavruları geri getirir. Ama diğer bir sorunum da sekizli. Sekizleri de artık karşı dağın tepesine götürmem lazım. O yüzden Semra hanımefendinin vermiş olduğu konservelerden bugün buraya bolca getirdim. Ondan sonra gelin bakayım hadi. Alın. Alın bakayım. Gel kül kedisi gel. Gel kül kedisi. Gel kızım. Al bakayım buraya da. Ama kül kedisi sen öyle ürkek davranırsan yiyemezsin ki. Bak görüyor musun nasıl yiyor bak Havva. Havva her şeyi bitiriyor. Gel. Gel kül kedisi buraya o zaman. Bak şuradaki mamaya kimse dokunmamış. Gel. Kim bunlar? Atıyorum. Döküyorum yani. Tamam mı? Hep elime böyle ikişer tane alıyorum. Açıyorum ağızlarını. Öyle döküyorum. Fakat Kömür ve Havva hanımefendiler onlar hiç bırakmıyorlar ya maşallah. Heh, tamam. Kim var burada? Oo, burada beyefendi var. Hadi gel gel. Gel al. Al bak al döküyorum bak. Tamam buraya koyacağım yine. Gel buraya. Gel kül kedisi. Oo, sen de mi geldin aslanım benim? Gel hadi. Gel abicim sen. Sudan da için bak buradan. Çok hızlı hareket ediyoruz. Olmuyor ama o zaman kötü çekim olmuş oluyor arkadaşlar. Birazcık, birazcık, birazcık sabır. Bak vereceğim. Bak burada duruyor hala bak Semra ablanın. Hep iki iki açıyorum. Lütfen birazcık şey. Hah. Tamam yiyin güzelce. Gel buraya. Gel sen kızım. Al sana. Al, al hadi ye bakalım al. Al ye, çok döktüm. Al bakalım hadi. Yiyin hadi güzelce doyurun karnınızı. Tamam tamam kavga yok. Kavga yok. Anne gelmedi. Anne yavruların üstünde yatıyor. İnşallah yavruları kaçırmamıştır bir yere. Çünkü ona bayağı bolca yiyecek getirdim. Malzeme getirdim. Tamam neyin kavgası bu? Arkadaşlar. Aa cam göz. Kızım sana da vereyim. Gene açacağım da ama gel.
Ah. Al bakalım. Afiyet bal şeker olsun. Böyle şaşırıyorum tabii ki. Burada arabalarla geçiyorlar. Arabalarla geçen insanlar karşıdan beni gösterip aa köpek besliyor, aa köpek besliyor diyor. Sanki hiç görmemiş gibi hayatında. Ben onlara diyor muyum aa iki ayaklı primatlar arabaya binmiş diyor muyum? Yani homo sapiens değil onlar. İki ayaklı primat. Yani primat henüz yürümeye geçmiş ama hemen araba almış. O insanlar onlar. Onlar öyle bakıyorlar, bir de camdan laf atıyorlar. Biz hep mi böyle kötüydük yoksa son yıllardan böyle olduk anlamadım. Boş ver, pek de takmamak lazım artık onları. Durun arkadaşlar, gene vereceğim. Elimdekileri boşları bir çıkarayım. Bugün salı, akşamüstü. Bu dağlarda anne doğum yapmış. Ben de ona mama ve su getirdim. Çünkü burada hiçbir şekilde mama da yok, su da yok. Dün yavrular buradaydı. Mama da koymuştum oraya, konserve de koymuştum. Yemiş anneciğim. Ama bugün daha bilinçli geldim. Su getirdim, taze su. Semra hanımefendinin verdiği konservelerden getirdim. Temiz güzel bir masa getirdim. Dümdüz üzerine koydum mamaları. Çuvala taşıdım hepsini. Anne biraz daha yakın, kaçmıyor artık. Annecik burada. Yavruları oradan, annecik güzel annemiz buraya taşımış. Şurada bir ağaç gölgesi var. Şurada da şöyle bir yuva var. Yavrularımız da sere serpe uyuyorlar burada. Aslan parçaları. Efendim. Çok yeni yavrular. O yüzden dokunmuyorum. Sadece seyrediyorum, bakıyorum. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane var. 11 tane var. Maşallah maşallah. Anne genç. 11 tane. Tabii bakımlı da anne.
Bu anne Türközü'nden geliyor. Tamam anneciğim, tamam. Anne Türközü'nden geliyor. Orada çiftleşmiş, gelmiş, doğumu burada yaptı. Artık bakabildiğimiz kadar bakacağız. Çok teşekkür ederim. Semra hanımefendi bize konserve göndermişti. Bugün ondan verdim. Anneciğim bir saniye, tamam. Gidiyorum hemen. Yavruların hepsi sağlıklı. Ve bizim hiç siyah köpeğimiz yok. Böyle kahverengi köpeğimiz de yok. O taraflarda çiftleşmiş. Zaten bizimkilerin hepsi kısır ve küpeli. 56 tane. Canlarım benim. Bugünlerde havayı bir iki gün daha dursun. Aşağıdaki yuvayı tam bitireyim. Bizimkilerle birlikte taşıyacağım. Çünkü anne orada tek başına yaşayamaz ve yaşamaz. Yani şu an için bu ortam ona daha iyi. Daha doğal. Yer, toprak daha güzel olur. Ay canlarım benim, işte yeni bir hayat. İşte anne neler yaşıyor. Kimlerden kaçıyor ki gelip bu dağ başına doğum yapıyor. Bak oradaki insanlar nasıl kötüler ki ta buraya kadar gelip buralarda doğum yapıyor. Biz de tabi buraya mama ve su koyuyoruz ya, onu yemeye de geliyor tabi. Onu yemeye gelince güvende hissediyor. O yüzden buralara doğum yapıyor. Ay canlarım benim. 11 tane yavru. Ay ay ay. Artık tabi çocukların ve kadınların önceliği olduğu için gençlerin konserveleri daha çok bunlara vereceğim ve anneye vereceğim. Teşekkür ediyorum Semra hanımefendiye konserveleri için bugün. Ayrıca Murat İlgi Bey'e de mama için çok teşekkür ederim. Yiyin bakayım. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin siz arkadaşlar. Ben de kaçayım buradan. Tamam mı? Yarın yine görüşürüz. Ben size getiririm. Tamam mı? Annenize getiririm. Siz de annenize emersiniz. Maşallah hepiniz sağlıklısınız. Tamam anneciğim, gidiyorum, gel. Gel tamam, gidiyorum. Gel hadi, çuvalımı aldım. Bir şeyim yok. Şu mama konserve kaplarını da alayım. Gidiyorum, gel.
Taze su getirdim. Çuvalla birlikte buraya konserve mama getirdim. Anne afiyet olsun sana. Bugün salı. Çok teşekkür ediyorum konserveler için Semra hanımefendiye. Mama için de Murat Bey'e. Gelin bakalım bir de arkadaşlar. Böyle açıp açıp döküyorum önlerine. Alın bakalım. Gel sen Salkım gel. Burayı boşalttılar. Gel Salkım kızım. Al. Ama bak kaşlı kız ve sürmeli. Siz hepsini yiyorsunuz. Al kocabaşçım. Al sana. Al sana. Ey yanım, ey canım benim ya. Kocaman grup lideri. Kurt kocayınca maskara olur derler ya. Kaşlı kız bile kafa tutuyor buna. Sinirlendiği zaman ortalığı dağıtıyor ama bugün gene ilaçlarını verdim. Artık böbrek ve karaciğer ilaçları bitmek üzere. 2 günlük kaldı. Diğerleri vitamin, balık yağı ve tüy çıkarıcılar. İnşallah zamanla çıkacaklar. Yani kendini toparlayacak. Bu sürmeliden daha iriydi. Düşünün artık ne kadar iriydi. Gel Salkımcığım. Salkım gel. Allah'ım sürmeliye bak. Fırsat bulunca hemen. Afiyet bal şeker olsun arkadaşlar. Yiyin bakayım güzelce. Ama işte böyle ben de hep konserve getirince arkadaşlar kaşık kaşık şey veriyoruz. Ondan sonra tutuyoruz leğenlerin içine koyuyoruz. Siz de konserveleri saldırıyorsunuz hep. Değil mi Sürmeli Bey? Gözler burada. Elimdeki konservede, boş konservede. Salkımcım, Salkımcım bak güzel kızım şurada var. Gel ben sana mama verdim. Yapma öyle. Tabii tarçın yedi kocaman konserve yiyince. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin güzelce. Doyurun karnınızı. Artık kavga yok. Sürmeli sen kimle kavga yapıyorsun? Lütfen. Bak yemeğinizi de yiyin lütfen. Suyunuzu da için bak. Suyunuzu da getirdim, temizledim. Şimdi daha bir de Beşiktaş minik siyah onun olduğu yere gideceğim. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakayım güzelce. Vay güçlücüm bekle, sana geleceğim ben. Sana vereceğim abim benim. Afiyet bal şeker olsun arkadaşlar. Tamam mı? Semra ablanıza teşekkür edersin. Kocabaş rahat bırak çocuğu. Karnın doydu başladın hemen. Gel kaşlı kıza bir şey yap.